İyi günler arkadaşlar. Ben Toparla nokta com'dan felixmen yetmiş bir. Bugün e, WordPress kurulumunu göstereceğim. Öncelikle kurulum dosyalarımızı sitemizden Toparla nokta com'un videodaki altından indirebilirsiniz. Dosyalarımızı yüklemek için F T P sunucumuza giriş yapıyoruz. Bir klasör oluşturalım. Dosyalarımızı atalım. Aktarma işlemi uzun süreceği için videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, dosya aktarımımız tamamlandı. Şimdi e, e, C panel kontrol panelimize giriş yapalım. Bir veri tabanı oluşturalım. Şöyle veri tabanımızı oluşturalım. Şimdi kullanıcımızı oluşturalım. Ben bunu da W P olarak ayarlıyorum. Şifremizi de girelim. Tamam, şifreleri girdi, girdikten sonra oluşturalım kullanıcımızı. Şimdi kullanıcılarımızı birbirine bağlayalım. Ekle diyelim. Burada hepsini seçelim. Değişiklik yap. Veri tabanlarımızı oluşturduk. Şimdi e, kurduğumuz yere girelim. Bir ayar dosyası oluştur. Başlayalım. Veri taban ismi. Buraya veri taban ismimiz ne demiştik? Oyuncusu W P yazalım. Kullanıcı adına da biz W P diye vermiştik.
Şifrelerimizi girelim. Gönder diyelim. Oluşturulamadı dedi. Demek ki yetkisi yokmuş. Biz kendimiz oluşturalım elden. Ee, şöyle yeni bir dosya oluştur. W P config nokta P H P. Şöyle gelelim, onu bir bulalım. W P config bir düzenleme yapalım ona. Şu verdiği kodları ekleyelim. Kaydet diyelim. Kurulum, ha, evet diyelim şurayı ilk önce de. Ondan sonra kurulum yap diyoruz. Site başlığı, kullanıcı adı, şifrenizi, e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Site başlığı topar, toparla nokta com felixmen yetmiş bir. Kullanıcı adınızı yazın. Zayıf diyor. Neyse, şuraya yine aynı şifreleri yazalım. Tamam, şifreleri de yazdık. E-posta adresinizi yazın. WordPress'i kurun. Şimdi WordPress'imiz kuruldu. Burası panel. Buradan panelinize girebilirsiniz. Burası da siteniz. Ee, bu kadar arkadaşlar. Sitemizi ziyaret edin. İyi günler dilerim.